Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlerim sizlerle birlikte tekrardan Giant Alex ve Giant Steve veya Odunsuz Survival bölümündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz biz geçen sefer bazı şeyler tekrardan bulmuştuk. Bugün de inşallah bulabiliriz arkadaşlar. Geçen video tam da eğlenceli olmamıştı. Bu video inşallah eğlenceli olur. Bu videoda arkadaşlar Giant Alex'i falan bulmayı istiyorum. Ee, arkadaşlar bakalım ne yapabileceğiz. Bu arada arkadaşlar tekrardan yanımda Kahraman var ama maalesef arkadaşlar telefonu olmadığı için bugün bizimle oynayamayacak. Bir selam da ver.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya on abone on like isteriz arkadaşlar.
Ee, artık on like değil yirmi beş like'a çıktı bugünlerim şerefine.
Hı hı.
Arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Kahraman sen de bir izle, bir şeyler fark edersen bana söylersin.
Tamam tamam.
Ee, şimdi arkadaşlar bugünlerim ne yapmayı planlıyorum biliyorsunuz mu? Ee, bugünlerim arkadaşlar buraya gideceğim Giant Alex'e. Bir de buraya gideceğim Giant e, Steve'le Giant Alex'i arayacağım. Ee, ve arkadaşlar e, inşallah bulabiliriz. Ee, şimdi o neydi? Lan o neydi? Arkadaşlar bir şey gördüm. Heh. Sen bir şey gördün mü burada?
Biraz Disco Alex'e benziyor bu.
Evet arkadaşlar Distorted Alex'e Distorted Alex'e benzeyen birisiydi.
Giant Giant X'e benziyor.
Ya da Giant Alex. Lan arkadaşlar ilk başlangıç. Lan orası sisli olmuş. Bak sislenmiş orası.
Ne?
yüzde yüz Giant Alex buralarda. Biraz önce gördüğümüz Giant Alex olması gerek. Arkadaşlar neyse ben ilk önce Giant Steve'in yerine gideceğim. Ondan sonra Giant Alex'e gideriz. Şimdi e, what? Ne? Come on mı? Arkadaşlar buraya gel yazdı İngilizce birisi. Kim lan bu? Sunucumda hiç kimse yok. Bir dakika. Who are you? Yazacağım. Ha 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 ha. Who are you? Ee, arkadaşlar kim lan bu?
Bu arada bir de yazacağım arkadaşlar. Eee e, What? I am Distortion Alex. Biraz önce gördüğümüz Distortion Alex'miş.
Lan! Lan yazdı.
Aa yazmış. Bir dakika. O zaman yazacağım. Where is here? Hmm, where e, where here? E, he, şey e, ne demek biliyor musun?
Ne? Benim İngilizcem yok.
E, yani e, şey e, neredesin anlamına geliyor. Where you here? Neredesin yazdım. Where you here? Arkadaşlar bu arada kahraman da yanımda, o ayrı bir oyun oynuyor lan. Ay e, şey oyunu mu oynuyorsun, yazı oyunu?
Evet.
Aa bu çok eğlenceli. Arkadaşlar bir tane oyun var. Ee, soruyor insanların en sevdiği mesela yemek hangisi? Orada iki tane yemek veriyorlar, cevaplandırıyor. Bak burada içecek kola, tamam mı?
Tamam.
Burada içecek kola yazacağım.
Abi ya bana bir şey verir misin? Bak ne vereceğim ben şimdi bitiriyorum kendimi şimdi.
Giant Steve Food. Giant Alex ağaç ormanda. Lan biraz önceki Distortion Alex'i şimdi nasıl şimdi nasıl Giant Alex olabiliyor arkadaşlar?
Baba.
İnşallah arkadaşlar buraya gel yazmış. Arkadaşlar şu an korktum, ormana girmek istemiyorum. Giant Steve geliyor, şaka mı bu?
Ne diyormuşum?
İnşallah Giant Steve geliyor. Aa, geldi! Lan! Bak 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 bak. Gördün mü? Lan nerede bu? Aa geliyor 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 geliyor. Bak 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 bu.
Lan!
Lan.
Kaç lan, kaç kaç!
Kaç. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Arkadaşlar burayı kapatacağım sanki ben yokummuş gibi. Oh arkadaşlar artık bulamaz beni. Oh.
Ben de arkadaşım. Kim arkadaşım? Sevgili arkadaşım.
Arkadaşlar oh, burada yok, burada yok. Ben kaçar ormana. İnşallah evlerin içerisindedir, ormanda değil. Arkadaşlar ben ormana kaçıyorum. Ben ormana kaçıyorum. Gördün mü Distortion? Lan orada.
Arkadaşlar korkmuyorum lan. Ben Yusuf'un, bir dakika mesaj yerine Yusuf'un altı on üç yazacağım. Yusuf on altı on üç I am e, strange strange e, creepypasta. Arkadaşlar yazdım ki e, lan hello. Aa, arkadaşlar ismimden bilmiş. Arkadaşlar yazdım ki hayır. Yazdım arkadaşlar Yusuf on altı on üç I am en, en güçlü creepypasta. Lan ikisi. Hayır. Ne olur kanımı alma, tamam mı? Kanımı alma. Arkadaşlar Distortion kan alıyor elinde şişeden anlamı. Lan kılıç. Özel kılıcıydı galiba bu. Bak bir daha yak yaklaşma. Yaklaşma bak kafanı sıkarım. Vallahi kafanı sıkarım. Dur. Lan kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Lan bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar siz gör. Aa geldi. Aa vuruyor vuruyor vuruyor. Arkadaşlar siz görün diye böyle yaptım. İnşallah doğru yerlere kaçabilirim. Kaç kaç arkadaşlar kaç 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 kaç. Lan hayır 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 kan değil. Hayır bak teslim ol. Lan vururum bak kafana vururum kafana. Gelme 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 gelme. Kaçma buraya gel. Şerefsiz. Gel buraya. A lan korkmuyorum lan senden. Sen misin Distortion? Nereye gitti lan bu? Lan burada. Gel lan buraya. Teslim ol lan, teslim ol. Bak kafanı sıkarım, teslim ol. Arkadaşlar korktu galiba benden. Lan hayır. Hayır.
Ne yapıyorsun?
Issız yere götürmüş, ben öleceğim. Kaç.
Aa.
Arkadaşlar Giant Alex geri döndü. Giant Alex tekrardan döndü arkadaşlar. Nerede? Gel lan. Lan arkadaşlar iksir içeceğim, içmeyeceğim ya da. Dur dur dur. Stop stop stop. Arkadaşlar yere vurduğum zaman stop yapması gerek. Stop yapması gerek. Heh, dur dur bir dakika yazacağım. Blood arkadaşlar, blood yani kan, e, şişede. Blood arkadaşlar, e, şişe nasıl? Ha, glass yani cam şişede. Glass. E, plastik ha, plastik arkadaşlar. E, blood e, şey ayna e, şişede demek. Arkadaşlar çok korkunç gözüküyor. Lan ben de Herobrine'im lan. Ben de korkunç gözüküyorum. Ne oldu lan? Racon kesmeyi biliyorsun. Ben de Herobrine'im oğlum. Ben de Herobrine'im lan. Ben Yusuf on altı on üçüm oğlum. Gözlerimin içine bak ve siyahlıktan beyazlığa dönüş lan oğlum. Sen siyahsın, ben beyaz. Farkımız zaten bu bizim. Farkımız bu.
Herobrine what the fuck? Ne? He. E. Stop! Bak kan vereceğim. Kan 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 kan. Kan istiyor mu? Bak kafa sallıyorum. Arkadaşlar birinci slota kılıç var. Kan verirmiş gibi yapıp kılıç vuracağım. üç iki bir. Allahu Ekber! Lan tamam tamam tamam. No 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 öl. Ah öldürdüm. Yeah boy baby, yeah boy. Lan ha, ne oldu?
Remember?
Hayır hayır lütfen. Bir de arkadaşlar şimdi öldürdüm durduk.
Remember.
Arkadaşlar oyundan çıktım, geri geldiğim zaman da ışınlandım. Şaka mı bu? Gerçekten şaka mı bu? Dur, ne olur bak baba bak kan var, kan elimde kan var. İstiyor mu istemiyor? Bak kafa sallıyorum. Hayır yapıyor. Tamam bak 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 yere atıyorum, sana cummayacağım tamam. Yere attım arkadaşlar. Lavı koyacağım, yanacak. Arkadaşlar biraz geriye gideceğim. You blood. Ee, arkadaşlar senden kan diyor. La inşallah arkanda değildir değil mi? Ha değil. Gel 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 bak burada burada burada. Geldi. Bas! Lan. Hayır. Ne oldu? <gasps> Ne? Göğe bakıp elmas set elde etti. Şaka yapıyordum lan, ben şaka yapıyordum. Ee, ben hiçbir şey yapmayacaktım sana. No, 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 no. Ye, ye. Ben, ben şaka yapıyordum. Arkadaşlar iksirim de onda. Lan ben Herobrine'im. Buraya bak. Arkadaşlar kaskımı bir çıkartayım da Herobrine'im ben. Herobrine akıllı ol. Akıllı. Lan vurma. Vurma bak. Vurma. Vurma. Vur. Vurma. Lan vurma. Kaç. Dur lan dur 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 bak. Bak arkadaşlar silah çektiğim zaman duruyor. Lan okum bitmiş. Şaka mı? Lan envanterime pusula ne zaman geldi? Oha. Arkadaşlar yüzde yüz Distortion X yaptı bunu. Kendi yerini gösteriyor zaten arkadaşlar. Pusula onu, onu gösteriyor. Arkamı gösteriyor. Lan keşke atmasaydım pusulayı, arkamı gösteriyor. Şu an Distortion X'in envanterinde olmalı. Arkadaşlar bir dakika. Hayır. Dur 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 dur. Kaç. Hayır. Lan şaka yapıyorum. Bak Distortion. Dur dur dur. Boyun eğiyorum. Boyun eğiyorum lütfen. Ne oldu? Lan on altı on üç hiçbir zaman boyun eğmez oğlum. Boyun eğmem lan ben. Boyun eğmem. Ben on altı on üçüm. Ben on altı on üçüm lan, gel buraya. Ben boyun eğmem oğlum. Boyun eğmem. Gel lan buraya. Gel lan şerefsiz. Arkadaşlar canı gitmiyor. Şaka mı bu? Al, hiç korkmuyor arkadaşlar. Lan nerede bu?
Lan! Lan ben on altı on üçüm oğlum. Ben korkmam hiç kimseden, anlıyor musun? Ben korkmam. Arkadaşlar bu arada biraz önce elinde kan gördüm. Kanla besleniyor bu. Daha da güçleniyor şu an. Gel lan oğlum. Ben on altı on. Tamam tamam. Dur dur dur. Arkadaşlar şimdi taktiğe bir bakın. Dur, boyun ediyorum. Boyun. Bir şey yazmasını istiyorum. İnşallah yazar. İnşallah yazar. Dur. No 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 no. Lan ölüyorum. Hayır. Ölüyorum ölüyorum. Akıl var, mantık var oğlum. Akıl var, mantık var. At. Akıl var, mantık var lan. Gel lan buraya. Düştü işte bu. Kapat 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 kapat. Arkadaşlar kapatıyorum. Bye bye Distortion Alex. Lan! Hayır! Gel lan buraya. Dur dur dur. Stop yaz. Bir dakika bir dakika stop yapmam gerek. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika suyun içinde dur dur. Lan şaka yapıyordum. Stop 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 stop. Arkadaşlar kurdu. Bir dakika yere vurduğum zaman stop yapması gerek. Yaptım mı stop? Teşekkürler. Şimdi bir şey yazacağım. Bir dakika arkadaşlar. Lan yine kan, kan alıyor arkadaşlar. Dur bir dakika yine stop yine stop yine stop yine stop. Arkadaşlar kılıç hediye edeceğim ona. Arkadaşlar kendi kılıcına tam benzeyen bir kılıç veriyorum. Gel lan gel lan gel. Gel lan gel gel gel. Sıkıyorsa gel lan, sıkıyorsa gel, sıkıyorsa gel. Lan ölmüyor bu, ölümsüz müsün nesin, kaçıyor. Öleceksin lan. Hayır dur dur dur, dur. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Arkadaşlar iki kalp. Lan ne oldu? Arkadaşlar çıktım. Yanlışlıkla. Distortion Alex şu an donmuş olması gerek. Bug aldı işte bu. Buglandı arkadaşlar, göremiyor şu an beni. Şu an beni göremiyor. Allah ayak ayak sesimi duyuyor. Bir dakika eğilsem görecek mi? Lan hissediyor, bu nasıl bir şey ama gör, görmüyor şu an arkadaşlar. Yani bir ağaca girebilir. Arkadaşlar ağacın içerisine gideceğim. İnşallah ağaca girir. Şu an ağaçta iyi. Lan. Ha görmüyor etrafı. Gel lan gel. Gel lan gel. Seni mahvedeceğim. Hayır lan ayak seslerimi duymasa var ya şu an parça parça ama vuruş noktalarımı bulması imkansız. <laughs> Yere vur. Yere vur! Lan teslim olana kadar vururum sana. Bak teslim olana kadar. Bak aferin aferin. Şimdi arkadaşlar bundan biraz dalga geçelim bence. Lan kayboldu. Nereye gitti lan bu? Arkadaşlar diğer su noktalarına yol mu var? Bir dakika şurada eğilip duracağım arkadaşlar. Arkadaşlar dikkatli. Galiba arkadaşlar buradan su yolu var benim kapattığım noktadan. Dikkatli olmamız gerek. Şu an burada duruyorum. İnşallah gelmez. Şuradan gelebilir. O yüzden buraya basa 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 duracağım. Neyse. Lan yok burada. Lan orada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Dur dur dur. Dur, dur. Bug'ını buldum zaten. Stop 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 yapıyorum şu an. Durması gerek. Arkadaşlar her yeri yumrukladığımda stop yapıyor. O yüzden arkadaşlar her yere vura vura vura. Ah no yaptı arkadaşlar. Bir dakika yere vur, stop stop yap. Arkadaşlar stopla, stoplaması gerek. Lan hayır, bu kızgın şekli. Şaka mı? Bak arkadaşlar şu an Distortion çok da güçlü değil, o yüzden korkmuyorum. Ama güçlenirse var ya. Bu bot kanmış. Kanı sen vereceksin oğlum bana. Bana kanı sen vereceksin. Kaçma buraya gel. Kaçma buraya gel. Ben on altı on üçüm oğlum. Ben on altı on üçüm lan. on altı on üç. Bak şöyle. Bak akıllı olacağım. Ben on altı. Hayır. Teslim ol, teslim, teslim. Teslim ol. Boyun eğ. Boyun eğeceksin oğlum. Boyun eğeceğim. Boyun. Aferin. Aferin. Boyun eğeceğim. Boyun. Gel benimle. Eşyalarını at.
Başka değişmiş.
Eşyalarını ver. Lan bana zırhını ver dedim. Zırhı ver. Öldürürüm. Ver. Ver. Gel benimle. Benimle gel. Kaçmak yok. Düş önüme. Düş önüme. Köye gidiyoruz. Dur şurayı göstereyim. Arkadaşlar biraz şüpheleniyorum. O yüzden arkasında durup gideceğim. İnşallah bir şey yapmaz.
Gel size.
Ne oldu kahraman?
Lan bu oyun, bu yazan çok güzel lan.
Evet. Oyun güzel ama. Arkadaşlar ben şu an Distortion Alex dondu. Neden dondu? Lan! Kıpırda. Vururum şu an kafana.
Ne yazıyor? Coca-Cola. Lan ne, kaç defa Coca-Cola yazdım? Bir de Pepsi. Arkada kaybedeceksin arkadaşlar.
Lan hayır, ben kapalı.
Efendim kurtar beni. Ne? Hayır, düşünmüş değil değil mi? Arkadaşlar player değil değil mi? Efendim kurtar beni diyor ve havaya bakıyor. Sakın oradan player'ın geleceğini söyleme bana. Ben player bilip başka bir köylüyü öldürdürmüştüm zaten. Hayır. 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 Şaka yapıyorsun değil mi? Arkadaşlar player geliyor. Lan. Ne? Lan kılıç geldi eline. Şaka mı bu? Biraz önce bana kılıç vermiştin. Kaç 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 kaç. Bir dakika arkadaşlar. Diamond zırh, diamond zırh, diamond zırh, diamond zırh, diamond zırh, diamond zırh, diamond zırh. Arkadaşlar şu an şalvarı giyemedim, şalvarı giyemedim. Şaka mı bu, şaka mı bu, şaka mı bu, şaka mı bu? Vurdum. Gel lan gel. Gel lan, teslim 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 teslim. Artık zırhın yok. Ne yapıyor bak şu an arkadaşlar yine havaya bakıyor. Player. Lan ya lan player mi var yoksa orada? Yok yok. Lan! Bir yerden hasar yedim.
Geldi.
Lan tamam da ben oyunumu oynuyorum, sen yazını yaz. Allah Allah arkadaşlar Coca-Cola'yı gösterme. Bak al bak gördün mü, kaybettin.
Hı?
Sonunda Coca-Cola yaza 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 durduğun zaman. Hey behind. Hayır. Buraya arkana bak diyor. Player yok değil mi? Korkuyorum. Ne? Z z z Bir dakika. Ne? Nasıl? Arkadaşlar biraz önce e, e, üzerimde olan zırh şu an işte gel lan buraya. Come on oğlum. Come on lan. Come on. Come on baby. Come on. Come on. Stop mu? Stop istemiyormuş şerefsiz. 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 Gel lan gel. Ama lavda hasar olmuyordu bu. Lan öleceksin oğlum. Öleceksin, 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 öleceksin. Bir dakika lan arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey buldum. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bakın. Bak, e, bug'a bakın arkadaşlar şimdi. Geliyor mu?
Lan niye gelmiyor? Kaçma.
Dur gel gel. Bir şey yazın.
Lan ben oyunumu oynuyorum lan, niye durdu bu player? Player ne alaka ya? Giant Alex. Lan kıpırdasana. Arkadaşlar bir dakika. Yine bir şey yapacak. Donduğuna göre bir şey yapacak. Dur bana bakmasın da. He, şimdi arkandayım da öleceğim birazdan, hazır ol. Arkadaşlar ben yine lavla yakmaya çalışacağım. Çünkü biraz önce gelmedi. Lan player geliyor yazdı ben yaktığım zaman. Ama yanıyor. Biraz önce yanmıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar yandığı için de tam göremiyor önünü. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Nereye gitti bu? Kaçıyor, buraya gel. Lan player'ın yanına mı gidiyor yoksa arkadaşlar? Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Distortion Alex'e yetişmem lazım.